First, really made sure that they were able to respond to the impacts that they have experienced. And the biggest ones right now are the tornadoes that have been reported across the state. I think the last number I had.
Erman Ersöz ben, endüstri mühendisiyim. Yaklaşık 17 yıldır sektördeyim. Ağırlıklı olarak otomotiv sektörü olmak üzere. İlk okulum Fiat grubudur. Yaklaşık 7 yıl Fiat şirketlerinde yöneticilikler yaptım. Sonrasında Durmazlar şirketinde bir operasyonel mükemmellik sürecini yönettik. En sonunda Maysan Manda'da fabrika müdürlüğü görevimi yönetiyordum. Yaklaşık 5 kişilik bir ekip yönetiyordum. Sonrasında şirketimizin burada kurulması başlıyor ve bir araya geldik, görüştük. Heyecan verdi proje. Aslında şirketin buraya gelme sebebi Türkiye'nin endüstrisine ve Türkiye'nin coğrafyasına güvenmesinden dolayı gelmiş. Yani burada bu ürünü yerleştirebiliriz. Ve Türkiye pazarına da buradan verilebilir. Ve tabii ki en önemli amaçlarımızdan bir tanesi serbest bölgenin avantajları. Türkiye Cumhuriyeti Yatırım Ofisi Başkanlığı ile görüşülmüş. Türkiye'deki birçok yerler gezilmiş ve Bursa serbest bölgede Bursa'nın endüstrisine güvenilerek seçilmiş. Burada amacımız ürünü yerleştirmekti. Benim de sanayi geçmişim hem makine sektörü hem de otomotiv sektörü olduğu için de bu işi rahatlıkla yapabileceğimize inandığımız için böyle bir işbirliğine imza attık diyelim. Yaklaşık olarak aracımızın 20 yıllık bir geçmişi var. Kurucularımız Vladimir Çukornik ve Sergey Samoklov aracı üretildiğini buluyorlar. Fakat tabii çok ilkel haliyle ve seri üretim hali mümkün olmayan bir haliyle. Bunu alıyorlar, geliştire geliştire seri üretim haline getiriyorlar. Yaklaşık 2012 yılında da şirketleşerek üretmeye başlıyorlar. 2015 yılında Pergear İngiltere'de bu aracı gördükten sonra da ağırlıklı olarak Amerika pazarında da açılma fırsatı oluyor. Şu anda binlerce aracımız Amerika pazarında, özellikle Kuzey Amerika pazarında kullanılmakta. 30'dan fazla ülkede aracımız var. 6 kıtaya ihracatımız gerçekleşmiş durumda. Burada amaç ne? Bu aracımız amfibik bir araç. Amfibik arazi olduğu için özellikle Ukrayna'da doğduğu yerde suda rahatlıkla geçebilmesi, kar olduğu zaman kar ortamında hareket edebilmesi, çamur olduğu zaman geçebilmesi, buz, göl kırılsa dahi yüzebilmesi sağlayacak özelliklerle donatılıyor araç. Tabii geliştirile geliştirile son haline geliyor. Yani aracımızı aldığınız an 4 tekerleğinin yakıt deposu olmasıyla beraber toplam 60 ila 80 saat herhangi bir yakıt ikmali yapmadan hareket edebiliyorsunuz. Yaklaşık 100'ün üzerinde patentimiz var araçta. Sadece lastik tarafında 3 tane patent var. Ultra Tubeless dediğimiz özel bir teknoloji kullanıyoruz.
Lastik basıncını hareket halinde indirip çıkartabiliyoruz. Yani zemine göre kar varsa, çöl varsa farklı bir basınç, sert bir zemin varsa başka bir basınç veya çamur varsa farklı bir basınçla hareket edebiliyoruz. Aynı zamanda bizim aracın içerisinde kullandığımız FMP sistemimiz var. FMP sistemi bu bizim yine patentli bir ürünümüz. Bu aracımız sağ ve sol levyeyle hareket edebiliyor. Sağ kilitleyip sol, solu kilitleyip sağ hareket ederek herhangi bir tıkandığınız araziden de gitmenizi, aynı zamanda 1.8 metre etrafında dönebilmesi sağlıyor. Geçen gün maden ocağındaydık. Galerinin içerisinde 5 metrelik galeride kendi etrafında dönüp tekrar geri çıkabildik ki bu normal araçların yapabildiği bir özellik değil. Buna benzer birçok özellikle donatılmış dış tasarım. Herhangi bir mesela 30 veya 40 derecelik eğimden indiğiniz zaman ön taraf çarpacak gibi duruyor ama hiçbir şekilde çarpmıyor. Derinlik gözetmeksizin yüzebiliyor. Bunların hepsi patentle korunmuş, garanti altına alınmış ve aracı farklı katmış özelliklerden bir tanesi. 4 tane ana temel hedefimiz vardı bizim. Bunlardan bir tanesi burada ilk üretimi sağlayabilmekti. İlk üretimi sağladıktan sonra bunun kalitesini testlerden geçebilmek de önemli. Bunları başarabildik. Tabii ki burada çalışan arkadaşlarımız otomotiv sektöründen, makine sektöründen ve bazen de usta sanayiden arkadaşlarımızla yaptık. Çünkü özel bir iş yapıyoruz siz de gördüğünüz gibi. Tamamen işçilikle yapabiliyoruz. Yaklaşık 50 kişilik bir kadroya kadar ulaştık burada kısımları yapmakla ilgili. Şu ana kadar 115 araç üretim yaptık. Bu 115 aracın da yarısını yaklaşık olarak Kuzey Amerika'ya sattık. Şu anda devam etmekte olan 12'ye yakın anlaşmamız var. Balkanlar, Asya ülkeleri, Körfez ülkeleri, Afrika ülkeleri birçok anlaşmalarımız devam etmekte. Amerika'da yaklaşık 12 tane bayimiz var. Burada şerifler kullanıyor. Alaska'da evlerin önünde var. Arama kurtarma ekipleri kullanabiliyor. Elektrik nakil hatlarının bakımlarında, kışın ulaşılamayan bölgeleri oralarda kullanılıyor. Maden ocaklarında, özellikle maden restorasyonu ve derin madenlerde kullanılıyor. Petrogaz tesislerinde kullanılıyor. Birçok alanda kullanılıyor. Belki bizim bilmediğimiz çok farklı mecralarda kullanılıyor. Mesela çok ilginç bir şey var. İlaçlama için de kullanılıyor bu araç. Bataklık, longo, su birikintileri gibi. Bizim şu anda Türkiye'de bu konuda da görüşmelerimiz var birkaç kurumla. Onlar da bu aracı alarak o bataklıklarda, ulaşılamayan yerlerde tekerleklerle lavraları yukarı kaldırıp ilaçlamayla halk sağlığını sağlayabiliyor. Yani aracın aslında sizin düşünce yapınıza ne kadar hayal edebiliyorsanız ona bağlı olarak şekillendirebiliyorsunuz. Şu anda yerli konumuz yaklaşık %50'ye yaklaştı. Aracın gördüğünüz üst aksam tamamen yerli. Alüminyum aksamların hepsini yerleştirdik. Koltuklarımız yerli, camlarımız yerli. İçeride kullandığımız bütün kimyasallarımız yerli, hidrolik aksamlarımız yerli. Yerlilik oranımız devamlı artmaya doğru gidiyor. Tabii ki Türk sanayisinin ucu bucağı yok. Sadece bazı özel metalleri bulmakta zorlandığımız kısımlar oldu. Ama onun haricinde yerlilik oranı ile ilgili her fırsatta arttırmakla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Buna benzer araçlar var. Belki kuzey ülkelerinde görebiliyorsunuz, bazen videolarda bizim karşımıza çıkıyor. Ama bizim kadar bu işi seri üretime dökmüş ve dünyada bir servis sahayla bu kadar satış yapabilmiş bir firma yok. Aslında bizim rakibimiz yok diyebilirim bu alanda.